Bazen daha çok çekiliyorsun yüreğinin en kuytu köşelerine, insanların ne kadar çirkinleşebildiklerini gördükçe. Bir cümle yeter sözden anlayana, destan yazsan fark etmez laftan anlamayana. Parçaları kaybolmuş puzzle gibi artık insanlar. Kiminin ruhu, kiminin beyni ve çoğunun bir kalbi yok. Ey benim iyimser hallerim, çabuk aldanışlarım, hep inanışlarım, alttan alışlarım. Hatayı hep kendimde buluşlarım, değmeyecekleri kafama takışlarım, yoktan yere akıp giden gözyaşlarım, herkesi insan yerine koyuşlarım, hepinize elveda. Artık ben kimsenin hiç kimsesi olmayacağım. Kime sorsanız yarası çocukluğuna uzanıyor. O yüzden hiçbir çocuğun kırgınlık sebebi olmayın. Çocukları üzmeyin. Canı istediğinde canı olduklarımızın canı sağ olsun. Ya kırdığın gönlü Allah seviyorsa bilemezsin. Bilseydin ödün kopardı, dokunamazdın. Yalnızlık da bir seçimdir. Hatta bazen en iyi seçimdir. Sana kırgınım, bu senden vazgeçtiğim anlamına gelmiyor. Beni sakın unutma, çünkü canını yaktığın insanım ben. İstediğin günü, istediğin insanla kutla, hesap günü beraberiz nasılsa. Sana romantik sözler yazıp kalbini boyamak istemem. Sana gözlerimle, gözlerine sözler yazıp yaşamak isterim. Yeni düşmüş bir sonbahar ömrün üstüne. Küçüktüm, adam olmadı dediler. Adam oldum, sevmedi dediler. Sevdim, uğruna ölmedi dediler. Öldüm, iş işten geçti dediler. Bana dünyada seni kırmayacak tek insan kim diye sorsalar, seni gösterirdim. Beni kıran o son sözleri duymadan önce.
Kırgınım sana ama yine sana söylüyorum kırgınlığımı. Çünkü benim hüznümü, derdimi, kederimi, mutluluğumu paylaşacak olduğum tek kişim sensin. Ne hayata heves olarak baktım ne de herkesi hayatıma nefes olarak kattım. Ne hayata oyunmuş gibi baktım ne de hayatıma girenlere oyuncak muamelesi yaptım. Tek doğrum insanlara Yaradan'ın eseri olduğu için sevgiyle baktım. Sonucu her ne kadar aleyhime olsa da. Sen yoluma taş koyuyorlar dersin, Cenab-ı Hak ise o taşları senin cennetine köprü yapıyordur. Evet, çabuk sinirleniyorum, unutkanım, dağınığım, çocukça davranıyorum, bazen katlanılmayacak hale geliyorum, gereğinden fazla ısrarcı oluyorum. Hepsini geçtim, insanlara çabuk bağlanıyorum. Ama aramızda şöyle bir fark var. Ben kimsenin kalbini bilerek kırmam. Umudunu yitirme. Hayatta bir şeyin bitişi her zaman başka bir şeyin başlamasına sebep olmuştur. Güzel yüzün buruk sevinçler içinde durmasın. Kırık kalbin karamsarlıklar içinde atmasın. Hep gül, hep neşeli olan sen benim tek ışığımsın. Kırıldığını belli etmeyen insanları üzmeyin. Çünkü onlar sizi kaybetmemek için susar, aptal oldukları için değil. Üzülme, üzülürüm diyebilen biri olmalı hayatınızda. İster arkadaş, ister dost, ister eş ama biri olmalı varlığını daima bildiğin, kendini güvende hissettiğin biri olmalı. Basit kişiler hep ilgi görür, kaliteli kişiler hep yalnızdır. Ucuz malın alıcısı çoktur. Param olmadan da çok şey aldım ben. Edep aldım, gönül aldım, öğüt aldım, ibret aldım. Ama ne olur sakın bir insanı gönülce, gözce, dilce, ruhça kırmayın. Birinden uzak duruyorsa insan mutlaka bir sebebi vardır. Her zaman küslük değil bunun adı. Ya kızgınlık ya kırgınlık.
Neye yaklaşsam sonu uzaklık ve kırgınlık. Anla ki yok Allah'tan başkasına yakınlık. Bazı sözlerin muhatabı kulaklar değil, kalplerdir. Duymuyorsa zorlama. Dünyanın en kötü şeyi göz kapakları kapalıyken bile gözlerinin dolması tarif edilemez. Madem kadınlar aşkı daha iyi biliyorlar, neden şiir yazmıyorlar dedi adam. Kadın döndü ve dedi ki, derman mı bıraktınız kalem tutacak kadar? Yaşamın bana verdiği iki ders, çevreni gittikçe daralt, gereksiz kalabalıkların seni üzmesine izin verme. Artık böyle oldum ben. İnsanlara güvensiz, acılara hissiz, biraz kimsesiz, vefasızlıklara tepkisiz ve her şeye karşı isteksiz. Yalanlar değil de sonradan öğrendiği doğrular asıl kırıyor insanı. Bazen öyle yanar ki canın, dumanı gözüne kaçar. Kırgınım sana çünkü sen bütün yalnızlıklarımın sebebisin. Çünkü ben senin olmadığın her yerde kimsesizim. İnsan diyorum, öyle durduk yerde soğumuyor hayattan ve insanlardan. Susuyor ve sustukça biriktiriyor ve sonra ya içindekileri haykırıyor ya da sessizce uzaklaşıyor her şeyden ve herkesten. Kimsenin kimseye güzel sözü kalmamış. Herkes ağzına kadar siyaset dolu. O kadar ortak sevdamız, acımız varken neden herkes bu kadar kin nefret dolu? E hani yaratılanı hoş görüyorduk Yaradan'dan ötürü. Verdiğin değerin karşılığını görmüyorsan, gördüğün değeri ver ki herkes yerini bilsin. Gökyüzünü kaybetmiş bir kuş gibi üzgün, yorgun ve de kırgınım hayata. Susmak bazen hatadır, bazen hayadır, bazen sükutta saklıdır en derin kırgınlıklar. Sevgi ve kırgınlık bir paranın iki yüzü gibidir. Birini çok sevdiğinizde herkesten çok ona kırılırsınız. Çünkü sevgi güç verdiği gibi sizi savunmasız da bırakır sevdiğiniz kişiye karşı. Kırıldım, saçımdan, tırnağımdan değil. Mezarlıktan farkım yok doktor, içimde ölen ölene.
Bedelini en ağır ödediğim yönüm dürüstlüğümdü. İyi niyetlerim mi? Boş verin gitsin, onlar hep ucuza satıldı. İmkansızla imkan dahilinde olanın arasındaki tek fark, insanın kararlılık derecesidir. Açıklama yapınca büyüsü bozulan sözler gibi tanıdıkça gözünde küçülen insanlar da vardır. Şimdilerde hepimiz gelişine yaşıyoruz hayatı. Kırgın yüreklerimiz, yorgun bedenlerimiz, kaybedilmiş heveslerimizle bahtımıza ne düşerse işte öylesine. Mükemmel bir hayatım yok belki ama gülmek isteyen bir yüzüm var ve her gün şükreden bir kalbim, elhamdülillah. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetleri güzel dileklerle birleştiren, bizi sizlerle buluşturan o güzel Rabbime şükürler olsun inşallah. Sürekli söylüyorum, deklar ediyorum, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Yüreğinizdeki o insanlık sevgisini Rabbim her daim var etsin. Sevdiklerinizi sevin, menfaatsiz ve çıkarsız sevin. Çünkü ben hepinizi çok seviyorum. Saygıyla. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten dostlarımsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşçakalın.